beş. Gül, tehlikeli bir silah olduğunu fark ediyor. Bir gün tesadüfen aynasına bakan Cosette içinden "Şuraya bak" dedi. Kendini neredeyse güzel bulmuştu. Bu düşünce kafasını garip bir şekilde karıştırdı. O ana kadar yüzünü, bedenini hiç aklına getirmemişti. Kendini aynada görüyordu ama kendine bakmıyordu. Üstelik ona sıklıkla çirkin olduğu söylenmişti. Sadece Jean Valjean tatlı bir ifadeyle "Yok canım" diyordu. Ne olursa olsun her zaman çirkin olduğuna inanan Cosette, çocukluğun kolay boyun eğişi içinde bu düşünceyle büyümüştü. İşte şimdi de aynası ona Jean Valjean gibi "Yok canım" diyordu. Gece uyuyamadı. Güzel olsaydım diye düşünüyordu. Ne tuhaf olurdu. Ve manastırda güzellikleriyle dikkati çeken arkadaşlarını hatırladığında "Ne yani, o matmazel gibi mi olacağım?" diyordu. Ertesi sabah aynada kendine baktı ama bu kez tesadüfen olmadı bu ve kuşkuya kapıldı. "Güzel olduğumu da nereden çıkardım?" dedi. "Ben çirkinim." Aslında sadece uykusunu alamadığı için gözleri şişmiş, rengi solmuştu. Dün güzel olduğunu düşündüğünde çok sevinmemişti ama şimdi güzel olmadığına üzülüyordu. Bir daha aynaya bakmadı ve on beş gün boyunca saçlarını aynaya arkasını dönerek taradı. Akşam yemekten sonra genellikle salonda halı dokuyor ya da manastırda öğrendiği bir el işiyle uğraşıyor. Jean Valjean da bir köşede kitap okuyordu. Bir keresinde gözlerini elindeki işten kaldırdığında babasının endişe dolu bakışlarını görüp şaşırmıştı. Başka bir sefer fark etmeden yanından geçen birinin arkasından "Güzel kız ama berbat giyinmiş" dediğini duyar gibi olmuş, "Aman sen de benden söz etmiyor, ben çirkinim ve giysilerim de şık" diye düşünmüştü. O sırada başında tüylü bir şapka, üzerinde de merinos yününden bir elbise vardı. Nihayet bir gün bahçede zavallı ihtiyar Tuzen'in "Monsieur, farkında mısınız, matmazel nasıl da güzelleşiyor" dediğini duydu. Tuzen'in sözleri babasının ne yanıt verdiğini işitmeyen Cosette'te şok etkisi yaratmıştı. Bahçeden kaçıp odasına çıktı. Üç aydan beri bakmadığı aynasına koştu ve bir çığlık attı. Kendi görüntüsü gözlerini kamaştırmıştı. Güzel ve çekiciydi. Kendini Tuzen ve aynayla hemfikir olmaktan alıkoyamıyordu. Bedeni gelişmiş, teni beyazlaşmış, saçları parlamış, mavi göz bebekleri meçhul bir görkemin parıltısıyla aydınlanmıştı. Güzel olduğunun bilincine tıpkı güneşin doğuşu gibi bir anda, tam anlamıyla vardı.
Başkaları bunu zaten fark etmişti. Tuzen söylemişti. Yolda arkasından laf atan kişi de kuşkusuz onu kastediyordu. Tasvir edilemez bir büyülenmenin çılgınlığıyla kendini kaybetmiş bir halde bir kraliçe gibi bahçeye indiğinde kış mevsimi olmasına rağmen kuşların cıvıldadığını duyup yaldızlı gökyüzünü ağaçların arasından güneşi gördü. Jean Valjean ise kendi payına yüreğinin sıkıştığını hissediyordu. Gerçekten de bir süredir Cosette'in hoş yüzündeki güzelliğin her geçen gün daha ışıltılı hale geldiğini endişeyle izliyordu. Herkesi gülümseten bu seher onun için kasvetliydi. Cosette farkına varmasından uzun süre önce güzelleşmişti. Ama yükselen bu beklenmedik ışığın yavaşça genç kızın tüm benliğini kaplaması Jean Valjean'ın karamsar gözlerini rahatsız etmişti. Mutlu yaşamında bir değişiklik olduğunu hissediyor, bu büyük mutluluğa zarar verme endişesiyle hiçbir müdahalede bulunmaya cesaret edemiyordu. Her türlü zorluğu yaşamış, kaderinin yaraları hala kanayan, bir zamanlar kötü biriyken şimdi bir ermişe dönüşmüş, küreğin zincirini taşıdıktan sonra şimdi sonsuz bir lekenin görünmez ama ağır zincirini sürükleyen, kanun yakasını bırakmadığı için yeniden yakalanıp erdemin karanlığından halkın önüne bir yüz karasının aydınlığına çıkarılmasının olası olduğunu her dakika hisseden bu adam her şeyi kabulleniyor, her şeyi bağışlıyor, her şeyi kutsuyor, herkesin iyiliğini istiyor ve Tanrı'dan, insanlardan, yasalardan, toplumdan, doğadan, dünyadan tek bir şeyi, Cosette'in kendisini sevmesini, Cosette'in kendisini sevmeye devam etmesini, Tanrı'dan bu çocuğun yüreğini kendisinden ayırmamasını istiyordu. Cosette tarafından sevilmek, kendini dinç, dingin, huzurlu, tatmin olmuş, ödüllendirilmiş, taçlandırılmış hissetmesini sağlıyordu. Ona, daha iyi bir hayat ister misin diye sorulmuş, o hayır yanıtını vermişti. Tanrı ona, cenneti ister misin diye sormuş, o, orada mutlu olamam demişti. Bu konuya temas eden her şey, yüzeysel de olsa onu yeni bir başlangıç gibi ürpertiyordu. Kadın güzelliğinin ne olduğuna dair hiçbir şey bilmiyordu. Ama içgüdüleriyle korkunç bir şey olduğunu anlıyordu. Hemen yanındaki çocuğun masum yüzünde her geçen gün olağanüstü bir şekilde serpilen güzelliğe, çirkinliğinin, yaşlılığının, sefaletinin, lanetliliğinin, bezginliliğinin derinliklerinden korkuyla bakıyordu. İçinden, "Ne kadar güzel, ya ben ne olacağım?" diyordu. Zaten onun şefkatiyle bir annenin şefkati arasındaki fark buradaydı. Onun endişeyle izlediği bu değişimi bir anne sevinçle karşılardı. İlk belirtiler ortaya çıkmakta gecikmedi. Kendi kendine "Kuşkusuz güzelim" demesinin ertesi günü giysilerini gözden geçirdi. Yolda yanından geçen adamın bir kadının en temel iki tohumundan birini, yani şık görünme merakını yüreğine atan, bir kahinin bir anda belirip kaybolan esintisine benzeyen o sözlerini hatırladı. Güzel ama berbat giyinmiş. İkinci tohum ise aşktır. Güzelliğine olan inancıyla birlikte dişiliği filizlenmeye başladı. Merinos yününden elbisesinden tiksindi. Tüylü şapkasından utandı. Babası asla bir dediğini iki etmemişti. Şık şapkalar, elbiseler, kısa mantolar, ayakkabılar, kumaşlar, uyumlu renkler bilimini, Parisli kadını büyüleyici, gizemli, tehlikeli yapan o bilimi derhal tüm ayrıntılarıyla öğrendi. Baş döndüren kadın deyişi Parisli kadınlar için icat edilmiştir. Küçük Cosette daha bir ay geçmeden bu ıssız Babylon caddesinde sadece Paris'in en güzel kadınlarından biri olmakla kalmayıp şehrin en şık kadınları arasına da girmişti. Ne diyeceğini merak ettiği ve ona nasıl giyinileceğini göstermek istediği o adamla karşılaşmayı umdu. Gerçekten de her bakımdan güzeldi ve bir Gerard şapkasını bir Herbo şapkasından ayırmayı çok iyi öğrenmişti. Jean Valjean bu yıkımları kaygıyla izliyor, onun sadece sürüneceğini, en iyi ihtimalle yürüyebileceğini düşünüyordu. Oysa şimdi Cosette'in kanatlandığını görüyordu. Aslında Cosette'in elbiselerine şöyle bir göz atan bir kadın, onun annesinin olmadığını anlayabilirdi. Cosette bazı küçük görgü kurallarına, kabul gören bazı özel ayrıntılara dikkat etmemişti. Örneğin bir anne ona genç bir kızın asla Damasko kumaşından bir elbise giymemesi gerektiğini söyleyebilirdi. Siyah Damasko kumaşından elbisesi ve pelerini, beyaz ipekten şapkasıyla ilk kez dışarı çıktığında ışıltılı, pembe yüzü, neşeli ve gururlu ifadesiyle Jean Valjean'ın koluna girdiğinde "Baba, beni bu halimle nasıl buluyorsunuz?" diye sordu. Jean Valjean adeta kıskanç bir adamın hüzünlü ses tonuyla "Büyüleyici" diye yanıtladı. Bu gezinti sırasında her zamanki gibi davrandı. Eve döndüklerinde Cosette'e "Artık o elbiseni ve şapkanı giymeyecek misin?" diye sordu. Cosette'in odasındaydılar. Genç kız yatılı okul giysilerinin asılı olduğu gardırobuna yöneldi. "Bu kıyafetlerimi, baba ne yapmamı bekliyorsunuz? Ah, elbette hayır. Bir daha bu iğrenç giysileri giymeyeceğim. Başımda bu şapkayla Madame Çılgın Palyaço gibi görünüyorum."
Derin derin iç çeken Jean Valjean, o günden sonra eskiden hep yanında kalmak için "Baba, burada sizinle daha iyi vakit geçiriyorum." diyen Cosette'in artık dışarı çıkmak için sürekli izin istediğini fark edecekti. Gerçekten de kimseye göstermedikçe güzel bir yüzün ve şık giysilerin ne anlamı vardı? Ayrıca artık arka avluya da ilgisi azalan Cosette'in şimdi ön bahçeyi tercih ettiğini ve parmaklıkların önünde keyifle gezindiğini de fark etti. Yabani Jean Valjean bahçeye ayak basmıyor, köpek gibi arka avluda bekliyordu. Güzel olduğunu keşfeden Cosette, bunu bilmemenin verdiği o muhteşem zarafetini kaybetti. Çünkü safiyetle yükselen güzelliği tasvir etmek imkansızdır ve hiçbir şey, farkında olmadan elinde cennetin anahtarlarını taşıyan göz kamaştırıcı masumiyet kadar mükemmel değildir. Yine de saf güzelliğinin yerini düşünceli ve ciddi olduğu için çekici görünen bir ifade aldı. Gençliğin, masumiyetin, güzelliğin tüm sevinçleriyle dolan benliğinden görkemli bir melankoli yayılıyordu. İşte bu sırada Marius aradan geçen altı aydan sonra onu yeniden Lüksemburg bahçesinde görmüştü.